Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım, pek yeni sayılmaz aslında, birkaç ay oluyor alalı fakat bir türlü fırsat olmadı. Maviş çiçeğimin sizle birlikte saksısını değişeceğiz. Bu farklı bir tür. Bendeki türü biliyorsunuz. Daha önce birçok videosunu çekmiştim. O şu anda şu şekilde, bakın bir sürü çiçek dalı verdi. Çiçeklenecek. Mayıs gibi e, mavişler çiçekleniyor. Fakat bu şekilde sera ortamında üretim olunca daha erken ya da e, daha geç çiçeklenmeler olabiliyor. Seracılar istediği, istedikleri aylarda bu şekilde üretim yapıp satabiliyorlar arkadaşlar. Bunu ben e, yılbaşında almıştım. Bayağı oldu yani alalı. Biliyorsunuz çiçeklerimizi ilk aldığımızda hemen saksı değişimini yapmıyoruz. Onların yeni evlerine, yeni ortamlarına alışmalarını bekliyoruz. Ee, ve herhangi bir böceklenme ya da bitlenme var mı diye kontrol ediyoruz. Ee, benimki de bayağı oldu alalı arkadaşlar. Bakın aldığımda çiçekliydi. Hala çiçeklerini açmaya devam ediyor. Ve şu şekilde de bir sürü yine çiçek dalı çıkartıyor arkadaşlar. Bunlar hep yeni sürgünler. Bakın uçlarında tomurcukları var. Şunlar şöyle yeni sürgünleri. Bunu daha sonradan çıkardı şunu bakın. E, çiçekli. E, daha önceki çiçekleri üstünde kurumuş durumda. Şu kuruyanları aslında alabiliriz. Alsak bitki için daha iyi olur. Şimdi e, maviş çiçeği ile ilgili e, daha önceki videolarımda aslında bahsetmiştim. Nasıl toprak istiyor, nelerden hoşlanıyor diye. Geçirgen topraktan hoşlanıyor arkadaşlar. Kaktüs sukulent toprak kullanabilirsiniz bu bitki için. Bakın ben de şöyle e, yeni aldığım bir kaktüs sukulent toprağı var. Hem bunu denemek istiyorum. E, sizlerle de paylaşacağım nasıl etkili oldu mu, güzel mi? E, yani araştırdığımda bayağı güzel e, bir toprak. Yani herkes çok memnun, steril, e, yüksek drenaja sahip bir toprak ve böceklenme, sineklenme yapmadığı yazıyor. E, o yüzden bunu tercih ettim. Fakat ondan öncesinde saksı seçimi çok önemli. Bakın arkadaşlar, çok büyük saksılara dikmiyoruz bu tarz bitkileri. Hemen hemen aynı boyutta, yani bir iki e, boy büyük bir saksıya alabilirsiniz. Altını tabii ki deliyoruz. Bakın şu şekilde dört tane drenaj deliği açtım. Toprağın akmaması için de şu şekilde sekiz on altılık kil bilyeleri var. Bunlar daha kalın. Bunun içindekiler daha küçük arkadaşlar. Toprağın içinde de var kil bilyesi. Bunlar daha küçük. Bakın şöyle küçük saksılarda kullanılabiliyor. Ben bunları genelde büyük olanları drenaj amaçlı kullanıyorum.
Kullanmadan önce yıkıyoruz. İsterseniz bir gece suda bekletebilirsiniz. Şöyle yıkadıktan sonra e, saksının en altına koyuyorum arkadaşlar. Benim bunu, benim bunu kullanmadaki amacım dediğim gibi toprağın akıp gitmesini engellemek. Hem de aynı zamanda e, nem yapıyor arkadaşlar. Bitkinin e, nem oranını dengeliyor. Şu şekilde yerleştiriyoruz içine. E, ama ilk önce şu şekilde yapmamız lazım. E, toprak biraz koyalım. Daha sonra bitkiyi yerleştirirken yine toprakla dolduracağız. Şöyle koyuyoruz ve hmm, bakıyoruz çiçeğimizde, yani çiçeğimizin toprağı nasıl? Şöyle saksıyı hafif sıkarak çekiyoruz. Bu bitki suyu çok seviyor arkadaşlar. Sulamaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, yani şöyle şununla karıştırmayacağım. Şuraya yapacağım ben bunu. Bu tarz bitkilerde genelde böyle e, köklendirme süngeri oluyor. E, bakacağız köklendirme süngeri var mı? Toprağı da değişik bir toprak. Genelde zaten torflu oluyor arkadaşlar. İlk e, böyle alınan çiçeklerdeki topraklar. Bakın kökleri bunun çok ince. Böyle kılcal köklerden oluşuyor. O yüzden geçirgen toprak olması bitkinin sağlıklı gelişmesi açısından çok önemli. Köklendirme e, hormonu görmüştüm. Süngeri görmüştüm burada. Bakın arkadaşlar. Aslında bakın şu köklendirme süngeri. Şöyle bakın, böyle bunu ayırmamız gerekiyor ki bitki yeni saksısına daha e, hızlı uyum sağlasın, adapte olsun. Bakın zaten şu kısmı sıkıştırdığı için bitki o kısımda hiçbir şekilde böyle e, köklenme yapamadı. Bunu temizledikten sonrası kolay arkadaşlar. Direkt zaten saksıya dikeceksiniz. Şöyle biraz daha dolduralım saksımızı. Şu şekilde oturtacağız. Bakın tam kendisi saksı. Daha sonra e, şu an az kaldı toprağa. Toprak ilavesi yapacağız arkadaşlar. Böyle saksıyı e, ortalayarak dikmeye çalışın ki e, böyle bitkinin kökleri tam toprakta kalsın. Şöyle hatta biraz şu şekilde kökleri yerleştirerek de yapabiliriz bu işlemi. Bu şekilde daha sonra boş kalan kısımları şöyle yapacağım. Yine Toprağımızla dolduruyoruz. Ee, maviş çiçeğinin birçok farklı rengi, birçok farklı türü var. Ama bakımları, yani e, toprak ve su istekleri hepsinin hemen hemen aynı. O yüzden bu videonun başını sabitleyeceğim arkadaşlar. Maviş çiçeği bakımı videomu oradan görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şöyle dolduruyoruz. Kenarlarını bu şekilde doldurduktan sonra bir tık sulayacağız arkadaşlar. Ee, çok susuz kalmasını istemiyoruz. Zaten susuz kaldığı zaman direkt böyle bayılıyor. Çiçekleri cansızlaşıyor, yaprakları düşüyor. O yüzden e, toprağı çok kurumadan sularsanız çok iyi olur. Toprağ, toprağını çok kurutmayın. Bir de şu kurumuş çiçek dallarını alabiliriz. Bunları aldıktan sonra bitki hem güzel gelişecektir hem de e, şu yeni açan çiçeklerine daha çok enerji harcayacaktır arkadaşlar. E, böylece maviş çiçeğimizi de değiştirmiş olduk saksısını. Bakın bu toprak da torflu toprak. Bunu diğer bitkilerde aslında kullanabilirsiniz. Fena değil yani. Sadece birazcık fazla sulamışım ben. Tam zamanında değiştim aslında. Bunu da değerlendireceğiz. Mesela sardunyalarda kullanılabilir aslında. Bakın kökleri çok ince. Bu şekilde arkadaşlar, böylece sizlerle birlikte saksı değişimi yapmış olduk. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, sorularınız varsa bu videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşça kalın.